Merhabalar, ben Nurcan Bayram. İzmir Demirtaş Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Videomuzda Özel Eğitim Matematik dersi kapsamında tek basamakta iki sayıyı sonucu tek basamakta çıkacak şekilde toplama işlemini basamaklandırılmış öğretim yöntemiyle inceleyeceğiz. Peki nedir bu basamaklandırılmış öğretim yöntemi? Basamaklandırılmış öğretim yöntemi, öğretilecek beceriyi küçük parçalara bölünmesi ve öğretim sürecini nesnelerle başlatıp resimli kağıtlarla devam edip sözel olarak ve yazarak ifade edilmesi sırasıyla sunulmasıdır. Dört öğretmen girdisinin dört öğrenci çıktısının olmasıdır. Yap, göster, söyle ve yaz basamaklarından oluşur. Yap basamağında öğretmen gerçek nesneleri kullanarak hedef olarak belirlediği matematik işlemini sunar. Öğrenci de bu işlemi yaparak, göstererek, söyleyerek ve yazarak gerçekleştirdikten sonra diğer basamağa geçebilir. Göster basamağında ise öğretmen hedef olarak belirlediği matematik işlemini resimli işlem kağıtlarıyla sunar ve öğrenci tekrar yap, göster, söyle ve yaz basamaklarını gerçekleştirdikten sonra diğer basamağa geçer. Söyle basamağında öğretmen belirlediği hedefi sözel olarak ifade eder. Yaz basamağında ise yazarak ifade eder. Kullandığım materyaller bir bahçe maketi, çiçekler, renkli işlem kağıtları, kalemler, domates, bir de oyun için hazırladığım kelebek maketi. Giriş etkinliği öğrencilerin dikkatini çekmek için ve onları derse hazırlama açısından oldukça önemlidir. Giriş etkinliği olarak öğrencinin çok sevdiği bir şarkıyı kullanabiliriz veya bulduğumuz bir hikayeyle başlayabiliriz. Ben bugün kendi hazırladığım bir hikayeyle başlayacağım ve hikayeyle ilgili hazırladığım materyali kullanacağım. Hikaye bittikten sonra öğrenciye sorular sorabiliriz. Hikayeyle ilgili sohbet edebiliriz.
Hoş geldin Fatma. Nasılsın bugün? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün senin için bak neler hazırladım. Bakmak ister misin bunlara? Evet, hepsi senin için. Ama şimdi bunları şuraya alalım. Bugün ben senin için bir hikaye hazırladım. Hadi başlayalım hikayeye. Ayşe adında küçük bir kız varmış. Ailesiyle kocaman bahçesi olan bir evde yaşıyorlarmış. Ayşe ile babası bahçeleri daha güzel olsun diye çiçek ekmeye karar vermişler. Ve bahçeye çiçek tohumları atmışlar. Babasıyla birlikte her gün düzenli olarak sulamışlar. Bir gün Ayşe ile babası tekrar çiçekleri sulamak için bahçeye inmişler. Sonra bir bakmışlar ki bir sürü rengarenk çiçekleri olmuş. Ayşe bunları görünce çok mutlu olmuş. Evet, görüyor musun? Bir sürü çiçekleri olmuş. Fatma, bence biz bu çiçekleri sayabiliriz. Ve kaç tane çiçek olduğunu öğrenebiliriz. Değil mi? Evet, seninle bugün toplama işlemini öğreneceğiz. Bu çiçekleri toplayıp kaç tane çiçek olduğunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Yap yap basamağında hikayeyle ilgili hazırladığım maketi kullanmaya devam edeceğim. Fatma, hatırlıyor musun? Az önce seninle bir hikaye okumuştuk. Ayşelerin bahçesinde bir sürü rengarenk çiçekler açmıştı. Sonrasında o çiçeklere ne oldu ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun? Hadi o zaman başlayalım. Devam edelim hikayemize. Ayşe'nin babası, Ayşe, çiçekler kocaman olmuş. Annene, annene de sürpriz yapalım mı? O da mutlu olsun çiçeklerin olmasına. Gel seninle olgunlaşan çiçekleri toplayıp bir buket yapalım ve annene verelim. Olur mu? Ayşe babasının bu fikrine çok sevinmiş ve toplamaya başlamışlar çiçekleri. Babası önce dört tane çiçek toplamış. Bir, iki, üç, dört. Ayşe de üç tane çiçek toplamış. Bir, iki, üç. Toplamda kaç tane çiçekler olmuş Fatma? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane çiçekleri olmuş. Bu çiçekleri buraya asmak ister misin? Önce babası dört tane çiçek toplamıştı. Dört tane çiçeği buraya as. Bir, iki, üç, dört. Sonrasında Ayşe de üç tane toplamıştı. Ayşe'nin çiçeklerini buraya yapıştır. Bir, iki, üç. Toplamda kaç tane çiçekleri olmuştu Fatma? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin sana Fatma. Toplam yedi tane çiçekleri olmuştu. Yap göster basamağında öğretmen gerçek nesneleri kullanarak hedef olarak belirlediği matematik işlemini sunar ve öğrencilere resimli işlem kartları kullanarak bu yapılan işlemi gösterir. Şimdi öğretimimize başlıyoruz. Fatma, okuduğumuz hikayeyi hatırlıyor musun? Hani Ayşelerin kocaman bir bahçeleri vardı. Çiçekler toplamıştık. Bir de bahçede ne var biliyor musun? Kıpkırmızı domatesler. Aa, çok güzeller. Şimdi biz seninle bu domatesleri toplayalım. İlk başta ben iki tane domates topladım ve sepete koyuyorum. Şimdi de üç tane domates topladım. Sepete atıyorum. Sepette toplam kaç domatesimiz var? İlk başta iki tane toplamıştım. Bir, iki. Daha sonra üç tane toplamıştım. Bir, iki, üç. Toplamda kaç tane domatesimiz oldu? Bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş tane domatesimiz var sepette. Şimdi Fatma, ben senden bir şey isteyeceğim. Bu yaptığım işlemleri bu resimli kağıtlar üzerinden göstermeni istiyorum. Tamam mı? İlk başta ben iki tane domates toplamıştım. Bir, iki. Fatma, bu kağıtlar arasından bana iki, iki olanı göster.
Aferin sana. İki domatesimiz vardı ilk başta. Sonra ben üç tane domates daha topladım. Bir, iki, üç. Fatma, bana bu kağıtların arasından üç olanı göster. Aferin sana. Evet. Ben ilk başta iki domates toplamıştım. Daha sonra üç domates daha topladım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş. beş domatesim oldu. Bu kağıtlar arasından bana beş olanı göster. Aferin sana Fatma. Biliyor musun? Hadi toplayalım. İlk başta iki domatesim vardı. Daha sonra üç tane daha topladım. Toplamda kaç domatesim oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, toplamda beş tane domatesim oldu. Aferin sana Fatma, süpersin. Değerlendirme aşamasında, uygulama aşamasında kullandığımız işlemlerden farklı işlemler kullanmamız daha doğru olur. Değerlendirme aşamasını diğer kısımlarda olduğu gibi oyunlaştırabiliriz. Bu aşamada öğrencilerimize yanlış yaptıklarında ipucu vermiyoruz. Değerlendirme formumuza yanlış tepkileri eksi olarak yerleştiriyoruz. Doğru tepkileri aferin, bravo gibi pekiştireçlerle birlikte yiyecek pekiştireçlerini de ekleyebiliriz. Örneğin Fatma, elimde üç tane kalemim var. Bunları kalemlere koyuyorum. bir, iki, üç. İki tane daha kalemim var. Bunları da kalemlere koyuyorum. bir, iki. Toplam kaç tane kalemim oldu? Söyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Destekleyici etkinliğimiz değerlendirme aşamasından sonra öğretmek istediğimiz becerinin pekiştirilmesi ve kalıcılığının sağlanması açısından bir alıştırma olacaktır. Öğrencinin sevdiği bir hayvan üzerinden, örneğin kelebek üzerinden bir oyun hazırladım. Burada da sayı kartlarına ihtiyacımız var.
Öğrenci, öğrencinin önüne getirdiğim işleme göre hareket etmesi gerekiyor. Örneğin burada üç sayısı var. Bu tarafa üç tane kulak çöpü koyması gerekiyor. bir, iki ve üç. Burada da iki sayısı var. iki tane takması gerekiyor. bir, iki. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Ben öğretimimi hazırladığım materyaller üzerinden yaptım. Ama öğrencilerin anne ve babaları evde bulunan basit materyaller üzerinden de çocuklarla matematik işlemlerini çalışabilirler. Bu videoda yap yap ve yap göster basamaklarını ele aldım.